Hela ve istinca. Hela, med ile lügatta manası boş olan yere denir. Örfte ise, yani genel kanaat, halkın bildiği örfte ise önce abdest bozma yeri manasında, daha sonra bu iş için tahsis edilmiş olan bina manasında kullanılmıştır. Tuvalet dediğimiz e, diğer manayla heladır. Def-i hacetin vacip, sünnet, mekruh ve haramları vardır. Tuvalette işimizi görürken vacip, sünnet, mekruh ve haram dediğimiz bazı e, esaslar vardır. Bunları da bilmemiz lazım. Helanın vacipleri. Helalın vacibi, helanın vacibi idrar ve dışkıdan istibra etmek. Ne demek idrar ve dışkı? Yani önden ve arkadan çıkan şeyde istibra etmek. Yani idrar ve dışkıdan temizlenmek için e, fiili bir hareket yapmak, çalışmak. Temizlenmek için yürümek, hareket etmek veya heladayken öksürmek gibi bir şey gerekiyorsa onu yapmak gerektir. Ee, uzvunda, erkeklik uzvunda, erkeklik uzvunda idrar bulunup az sonra akıntı olacağını zannettiği halde abdest alırsa abdesti sahih değildir. O sıhhatli bir abdest değildir. Avam, yani bu ilmi bilmeyen halk, e, avam tabakası bunu bilmez ve istibra yapmadan taharetini yıkar, hemen uzuvlarını yıkar ve abdest alır. Halbuki istibra yapmadan abdest almak dinen caiz değildir. Çünkü orada bir tehlike var. Abdest alıyorsun, bir müddet sonra akıntı oluyor, haberin yok. Namazda veyahut da oluyor, haberin yok. Akıntı olduktan sonra ne oluyor? Abdestin bozulmuş oluyor. Onun için istibra şartı var dinimizde. Nedir istibra? Yürüyerek veya tuvaletin içerisinde <coughs> gibi kanaat edeceksin ki senin idrarında, kamışındaki idrar dışarı çıktı. Bir müddet beklemek de mesela bu şeyi yerine getirmiş olur şartı. Bu şekilde yapılan bir harekete biz istibra diyoruz. İstibra olmadan abdest alınmaz. Alınsa abdest akıntı olacağı için bozulmuş olur. Abdestsiz de namaz olmaz.
Helanın vaciplerini tekrar ediyoruz. İdrar ve dışkıdan çıkan şeyi istibra etmek, yani idrardan ve dışkıdan temizlenmek için çalışmak. Bu temizlikte nasıl temizleniriz diye sorumuza yürüyerek, hareket ederek, öksürerek veyahut da tuvalette bir miktar bekleyerek bir üç, iki üç dakika gibi, beş dakikaya da tekamül edebiliyor bazı insanlarda. Gerekiyorsa onu yapmak gerektir. Helanın, tuvaletin yani sünnetleri. Çölde, kırda olursa halktan uzak bir yere gitmek. İki, başında ve ayağında bir şey bulundurmak. Yani helaya girerken başı açık ve ayağı çıplak olmayacaktır. Tabi bu Şafii mezhebine göre bu e, ayağının çıplak olmama meselesi. Çünkü Şafii mezhebinde çorapsız namaz kılmak sünnettir. Fakat Hanefi mezhebinde çorap şartı arandığı için namazlarda, dolayısıyla tuvalete girerken Hanefiler çoraplarını çıkarırlar. Giyecekleri için o çorabın kirlenmesini tuvalette arzu etmezler. Fakat Şafiiler çoraplarını kirlense bile namazda kullanamayacakları için, çünkü sünnettir çorapsız namaz kılmak Şafilerde, onlar çoraplarıyla girip daha sonra tuvalete çoraplarını çıkarıp namazlarını kılıp daha sonra tekrar çoraplarını, ayakkabılarını giyerken, yani çıktıkları zaman mescitten ayakkabılarını giyerken e, çoraplarını giyebilirler. Mescidin içerisinde çorapla gezmeleri, eğer tuvalete girmişlerse o çorapla caiz değildir. Çünkü necaset bulaşmış olabilir, idrar sıçraması olabilir. Tuvalet çünkü burası. Dolayısıyla o tuvalet e, idrar sıçramış bir şeyle mescitte gezmek, secde edecek, namaz kılacak insanın hakkına, hukukuna geçmek demektir ki bu da ahirette mesuliyeti getirir beraberinde. Biz Müslümanlar bu ince şeyi düşünürüz Allah'ın izniyle. Helanın sünnetleri dedik. Çölde, kırda olursa halktan uzak bir yere gitmek. Yani ihtiyacını giderirken halkın görmeyeceği bir şekilde. İki, başında veya ayağında bir şey bulunmak dedik. Dolayısıyla baş veya ayağın çıplak olması Şafii mezhebinde sünnete aykırıdır. Efendimiz öyle yapmadığı için, Efendimiz'e icabet etmek için ayak ve başını kapatmak Şafii mezhebinde müstahmeldir. Yani güzel görülür. Müstahsendir. Üç, camiye girerken yapılanın tersini yapmak. Yani önce önce tuvalete girerken sol ayakla ama